Merhaba arkadaşlar. Sutu geldi. Arkadaşlar ama bak şöyle yapmaya vermedi Supercell. Yani on bin kupa olanların hepsi ama hepsi biliyordur da. Ben kendi şeyim on bin kupa olmayanlar için. Aha. Buradan almadım arkadaşlar. Buradan almadım. Direkt böyle burada bir yazdı. Allah bak sonra almayı almışım da unuttum mu dedim. Bir anda bu Stu. Çok mutluyum. Şimdi arkadaşlar hep birlikte Stu deneyeceğiz. Baba nasıl ateş ediyor? Çok sevinç. Like atın, abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar elli abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. elli abone özel gelsin bu video. elli abone özel Stu aldım videosu. Uy, uy. Düştüm mapustan. Mal. Allah belanı versin. Allah seni. İnşallah bütün yıldız puanlar şey gelir de Stu'ya. Böyle en azından beş seviye falan. Ya da bir. Gerçi zaten bir seviye. Ne kadar salak bir takım arkadaşım benim. Lan tam atacaktım ha. Ma. Çıktık ah, çıktık ba. P K P P H P H P H P. Lan salak. Birisi dört, birisi iki. Biz ne yapıyoruz? Nella abone özel. Çok sıkıcı video. Bakın arkadaşlar şimdi ben bir tane hesap şuna gireyim. Ha aynen bunu unuttum. Güç linki diye bir harita geliyor. üçe üç etkinlikler. O nasıl bir harita olacağını çok ama çok merak ediyorum. İnşallah güzel bir haritadır. Stu ile oynanacak galiba bir harita. Yani sadece on bin kupalar gelebilir galiba. Yani bilmiyorum yani çünkü Stu'ya özel bir harita. Vur vur adım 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 ne biçim var. Ugly. Herkes Stu niye? Biz ise Ben arkadaşlar elinde sonunda Primo abi, Primo abi. Abi, armut abi. Vur, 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 vur. Aga be. Gidemez miyim ya? Giderim ya. Ama ben sizin yapacağım işe tükürürüm. Nasıl gideceğim şimdi oraya? Bana. Söyle yavrum söyle. Değmedin yüreğime. Arkadaşlar aslında dün şey çekecektim. Dün şarkılı V S üç çekecektim. Otele gittik dün. Ondan çekemedim. Tabii siz gittim bir de. İşte dört yıldız otele gittik. Havuzda falan yüzdüm. Şimdi arkadaşlar ise bugün çekecektim. Bugün de Sutu gelince çekmek istemedim. Yani hiç neden bulamıyorum. Bulamıyorum. Sutu'yla ben sonra kupa kasarım. Şimdi bu haritayı oynayayım da. Çıt çıt sesi duymuşsunuz. Neyse. Abi niye öyle uçuk şey çıkmıyor? Sutumdur nedir? <clears throat> Anam oradan adam örümcek adamı gibi ne diye atladı. Abi gel lan. Nereye kaçıyorum? Push. Ah. O ne lan? Al. Kuş. Ya git. Oo. Oo, pis vurdum. Kendi gözümle gördüm bak. Ne yapacağım? elli abone özel Sutu. <gasps> Video lan bu video. elli abone özel Sutu videosu. Kere oldu. Sutu ultisi çabucak doluyor ya. Lan. Adam ne yapıyor ya? Bot bile benden. Bot gibi kaçıyor. Of şakası. <laughs> Like atıp abone olmayı unutmayın. En sonunda mal tabletten kurtuldu. Hoppa alacağım. Buraya mı? Dostum mapustan. Düşmeseydim keşke mapustanlarına. Gel. Adam ismi ne? Byron mu? Lan sen ilk önce bir Sutu'yu al hele. Aa, sonra görürüz. Yani botla oynadım. Yani onu da sayması sınırlandı. Arkadaşlar like istiyorum. Just. Çok ezik adamlar. Lan hiç kimse şey almıyor ya. Gece bunlar bot.
Çok iyi kaçtım. Gel. Kes kes kes. And oh. Just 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 try. Koş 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 koş. Arkadaşlar şimdi bir de Sütun yıldız gücüyle aksiyonu göstereyim ben. Yani anlamayanlar için. Ama Mert'le ilk önce göstereceğim. Mert'le göstereceğim arkadaşlar. Sut'un yıldız gücünü. Tabi Mert gelirse. Bir kişi gelse yeter bana. Böyle. Aman gelmezsen. Ben şimdi göstereyim hemen size arkadaşlar. Ne hangi top sürmeden en sevdiğim artık. Dur bakayım su bütün karakterlerle ben bir ve üç ölçüştürdüm. Sutu daha yeni geldiği için ölçüştüremedim. Şimdi bakalım. Sutu üç adamı yenebilecek mi? Hangi karakter yendik ki değil mi? Ne yapıyorsunuz lan? Geç bunlar botun mu ya? Güzel otel arıyorsun değil mi? Değil mi değil mi değil mi? <gasps> Ahı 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 ah. Belliydi zaten böyle. Oha oha çok pis yağdırdı. Elinize o kadar yapmayın. Lan. Tipsiz. Köpek. Aa, aha vallahi da. Crow değil mi? Aynen bot üç. What? What? Ya biri gelseydi Sutu versus Rico yapardık. Gerçi ben bir kez yaptım Mert'le. Vallahi Rico yendi. O kadar da güzel karakter değilmiş. <laughs> Böyle güzel bir karakter aslında ama Rico yenecek kadar. Oha. Aslında atardım da havayla atmak istedim şimdi bot olunca. Ama çekilmiyor. Allah'tan Brock çıktı ha, al canlı. Ondan Allah'tan diyorum. Güzel. Abi. Gel. Balık yap.
<laughs> Botsa da yenilirsem yani. Gel. Aç aç aç. Arkadaşlar pazar günü dördümüzle video çekeceğim, çekeceğim bu hafta. Hayır. Niye niye? Niye ya? Niye böyle bir şey yapmak zorunda mısın? Geç olabilir. Öl lan. Oh, Stu adamsın kardeşim. Adamsın Stu'cuk. Yusufçuk gibi bir şey oldu ama neyse. <laughs> Bana şimdi bunun da ateşini ödüyormuşum. Tutuyor. Ö, ö, ö. Botlar gibi ben de havayla atmayacağım ya. Bir bot yenemedim arkadaşlar ya. Bir bot yenemedim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ya. Çok çok. Ama Stu güzel karakter. Gel. Aynen böyle mal gibi buradan gel. Şimdi bak. Bak bak şu. Hani atmayacaktın? Niye? Lan bot yenecek lan. Çok noobluk yaptım ha. Böyle atacaksın ya. Çok noobluk. Yani dalga geçtiğim için, yani noobluk değil de dalga geçtiğim için yeniliyorum. Yani yeniliyorum değil de. Ah! İşte geliyor. Özel harekat. Gel. Gel. Boo. Pamela, pamela, pamela. İşte bu. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Bu video biraz sıkıcı oldu ama bye bye.